E, şimdi her dinin kökünün Kabala ilmine dayandığını söylemiştiniz daha önce. Tüm dinler Allah'a inanmak, onun emir ve sözlerini anlamak ve buna uyumlu yaşamaktan bahsediyor.
Tabii.
Allah'ın sözlerine uyumlu yaşarsan sevap işlersin, sözünden çıkarsan günah işlersin. Ceza ve ödül mekanizması işleten bir tanrı inancı tüm dinlerde mevcut.
Hı hı. Hı hı.
Dinlerdeki kaşları çatık, sopasıyla insanı doğru yola dürtükleyen bir tanrı olduğu inancı tarihsel bir yanlış anlamanın sonucu mu yoksa gerçek mi?
Hı. Zor bir soru çünkü dünyaya baktığımız zaman hissettiğimiz şey ızdıraplarla geliştiğimiz. Ee, ama Yaradan'ı hisseden birisi Yaradan için asla öyle diyemez. O yüzden dünyevi realitenin içerisinde konuşan bir adam için öyle olabilir. Maneviyatta ilerleyen birisi için Yaradan sadece her şeyi insanın iyiliği için yapan bir, bir güç. Öyle olduğunu hissetmeden de sokaktaki insana e, aksini söylemek, anlatmak zaten mümkün değil. Yaradan'ı bilmek için Yaradan'ı hissetmek lazım. Eğer kişi kendi arzuları içinde yaşıyorsa ve mutlu değilse, hayatına lanet ediyorsa zaten Yaradan'la ilişkisi belli. O yüzden konuşacak pek bir şey yok. Ama Yaradan'ı insanoğlunun yanlış anladığı kesin. Hayatın, yaratılışımızın gerçek amacı ne? Onu da bilmediğimiz kesin. O yüzden ne kadar çabuk yaratılışın amacını anlarsak ve bu amacın ne kadar yüce bir şey olduğunun farkına varırsak o zaman Yaradan'a bakış açımız da değişebilir. Ve hayatta, hayatı da hissedişimiz o zaman da değişecek. Göreceğiz. Maneviyata çalışan bir insanın hayata bakış açısı, yaklaşımı çok çabuk değişiyor. Çok çabuk. Birkaç yıllık bir çalışmayla bambaşka bir bakış açısı geliştiriyor. Ve Yaradan'ın hayatına yaptığı etkilerle e, farklı farklı hissediyor olayları.
Peki yani e, dünyaya bakıldığında Yaradan'ın iyi olduğunu gözlemleyebilen, e, maneviyata girmiş birisi bu dereceleri arttıkça dünyayı daha mı mükemmel görmeye başlıyor?
Tabii, tabii. Tabii. Tüm realiteyi mükemmel olarak görmeye başlıyor. Ve Yaradan'ın bozuk hiçbir şey yaratmadığını görüyor. Herkesin de mükemmellik içinde olduğunu görüyor. Tüm realitedeki herkesin. Ve kişi değiştikçe kendisinin değişimi önemli zaten burada. Kişinin değişmesiyle, Yaradan'a ihsan ve sevgi niteliğiyle yaklaşmasıyla tüm realite anlam kazanmaya başlıyor. Ve sebep-sonuç ilişkisini anlamaya başlıyor. Çünkü sebepler seviyesinde ilerlemeye başlıyorsun. Ve o zaman yaratılış birden anlamlı olmaya başlıyor. Bizim dünyamızdan çok daha gerçekçi bir realite maneviyat. Bizim dünyamız esas bir hayal alemi gibi. Düşünsene, birkaç yıl yaşıyorsun, ölüyorsun burada. Bir rüya gibi geçiyor zaten hayatımız. Ama maneviyat insanın içerisinde çok daha gerçekçi, kalıcı, sebep-sonuç ilişkisini bir araya getirdiğin bir, bir realite oluyor. Ve orada büyüyorsun, orada gelişiyorsun. O yüzden Tüm yaratılışın mükemmelliğine şahit oluyorsun.
E, bu bir çelişki değil mi? Yani maneviyata girmeyle mükemmel görmeye başlayan birisi derece derece. Ama maneviyata gelmek için de tam tersi kötüden kötüye görmesi mi gerekiyor dünyayı?
Hı hı. Tabii, tabii. Giderek kötü hissetmesi gerekiyor. Yoksa kötü hissetmezse kendisini hayatı sorgulamaz. Hayat bizleri neden yaşıyorum, hayatımın manası ne sorusuna itmeye çalışıyor. Tamam. Yaradan bu şekilde çalışıyor. Gördüğünüz gibi insanoğlu olarak biraz aynı <laughs> zamanda yavaş anlıyoruz olayları. Binlerce yıllık ızdırabımızın sonucu hala pek sorgulama koşulunda değil kitleler. Ama e, bizi o yönde itiyor.